Evet sevgili dostlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi direkt salmayı çekerek başladım videoya. Niye salmayı çekerek başladım? E, çünkü biliyorsunuz şöyle kafeslerimizi teklemiştik. E, kurmuştuk, özür diliyorum. Yemliklerini koyduk, gaga taşlarını koyduk, sularını koyduk, yuvalarını taktık. Bir adet tünemizi de koyduk. E, kumluklarını taktık. Henüz içerisine kum koymadık ama akşam koyarız, sıkıntı değil. E, kafeslerimizi bu şekilde yaptık. Hatta e, çarşıda gayet uyguna buldum. Güveç kabı. Bazı takımlarıma bundan vereceğim. Sebebi şu. Bazı takımlarımız arkadaşlar mamalığı deviriyor. Mamaları devirdiği için şöyle bir güveç kabı hem ağır, devirmesi imkansız bunun kuşun. Şöyle bir problemimiz var. Ee, bunu koyarken içine şu şekilde girmiyor. Şöyle biraz hafif yanlayıp koymakta fayda var. Ee, zaten derin olduğu için içindeki mama e, dökülmeyecektir. Şöyle koyalım. Şu anda sıfır, hiç kuş atılmamış, üretime uygun kafesleri görüyorsunuz arkadaşlar. Tek tünek, tek tünek, tek tüne niye dediğimizi anlatmıştık geçen videolarda. E, dişiler ve erkekler yan yana dursun. E, ayrı ayrı tüneklerde durmasın diye e, birbirlerine daha rahat alışmaları için tek tünek kullanıyoruz. Burada yuvaya, yuvadan buraya bir şekilde ve yemlik. Suluğu buraya koyduk. Suları probiyotikli su koyduk. Probiyotik Bird var içerisinde. Gayet sevdiğim bir probiyotik. Ee, kuşlarımız da burada. Mama verdi kuşlarımıza. Mamalarını yiyorlar. Bunlar bizim damızlık adaylarımız. Burada ha bu kuşlar bu arada şunu da belirteyim. Damızlık kuş, yani damızlık vasfı erişmemiş erkekler de var içlerinde. Ama damızlık vasfı erişmiş erkekler de var arkadaşlar. Ee, bunları erkekleri tekleyeceğiz. Hazır olan erkeklerin yanına hazır olan dişilerden koyacağız. Şimdi ilk önce şu jumbo erkeğimizi koymak istiyorum. Çünkü burada tüyden de çıktı bu arada. Yani çıkıyor. Ee, bir ay falan durur büyük ihtimalle şeyde. E, teklediğimiz yerde. Ama yakalaması zor. Evet, buradan da böyle kuş yakalamak biraz zor olacak bizim için ama. Şöyle yetişkinleri biraz daha kendine gelmiş kuşları yakalamaya gayret göstereceğiz. Evet, buradan zor olacak. Buradan zor olacak belli. Ama biz yine de kamerayı birinin tutması lazım. Yakaladık. Yakaladık, yakaladık. Yakaladık, evet. Jumbo'muzu yakaladık. Şöyle göstereyim bir saniye.
Bakın arkadaşlar. Kafa tüyleri çıkmaya başladı. Çok ağır bir tüye girdi. Bunu en üst kafese şöyle atalım. Jumbo olduğu için diğer kuşlar biraz hırpalamış. Kanat ve kuyruk uçlarını deforme olmuş biraz ama bu burada dursun. Sağlığında, hareketlerinde herhangi bir problem yok. Evet, bunu tekledik. Sıra geldi diğer takımlarımıza. Bir tane damızlık bir erkeğimiz vardı burada. Şu sarı erkek, gel bakalım sen. Şöyle bir erkeğimiz var. Ee, nerede o sarı erkek, sarı erkek, sarı erkek? Hoppa, sarı erkeğimizi de yakaladık. Evet. Sarı erkeğin ama daha var dostlar buna. Bu biraz küçük. Ama yine de tekleyelim. Kafes ortamına alışsın çünkü salmada büyüdükleri için bunlar kafes ortamını pek bilmiyorlar. Bunu da bu şekilde tekledik. Çok güzel bir D T erkek arkadaşlar. Evet, gelelim başka hangi erkek, hangi erkek, hangi erkek? Evet, sen gel. İngiliz dişi biliyorsunuz, başka erkek attık yanına. Şu erkek de eski eşi. Bu erkeğe başka dişi atarız. Ama gelmesi lazım. Yakalayabilmemiz lazım. Heh, yakaladık. Çok da basit oldu yakalamak. Dur bakalım. Evet, erkeğimiz burada. Evet, seni de şu göze atalım bakalım. Evet, bu erkeğimizi de attık. Bundan sonra burada eşini bekleyeceksin. Bu iyi bakıcı bir kuş. Yalnız inceden sen tüye mi girdin? Evet, birazcık tüye girmiş. İyi oldu zaten. Bir on beş yirmi gün sonra bir dişi atarız. Kızgınlaşmış güzel bir dişi atarız yanına senin. Evet, gelelim. Başka erkekler, başka erkek. Şurada bir tane erkek var. Mürsel getirdi bu erkeği. Kürünü uyguladık. Ama bu erkeğin kafesi farklı. O yeni kafesleri koymayacağız. Ee, bakalım, bakalım, bakalım. Şöyle erkek tekleyebileceğim. Şu jumbolardan bakalım. Ya bakalım sen. Evet. Yakaladık. Evet, şöyle de bir jumbomuz var. Bu da daha genç. Bununla aynı yuva kardeşi. İkisi kardeşler. Ee, bunu da bekleriz. Bunu da şuraya atalım. Bu da tüyde. Görüyorsunuz biraz ağır tüyden. Jumboların tüye girişi biraz farklıdır. Biraz ağırdır. Ama e, tüyden çıktıktan sonra gayet güzel ve e, vasıflı bir kuş olacağını düşünüyorum. Oğlum.
Şöyle daha net görmeniz için. Maşallah derseniz sevinirim arkadaşlar. Bakın erkeğimiz burada telleri kur yapmaya başladı bile. Gelelim, bir tane daha erkeğimiz vardı bizim. Nerede, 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 nerede? Neredesin? Şu muydu acaba? Evet, oydu sanırım. Hoppa, evet. Bir jumbo daha. Şöyle göstereyim. Şöyle bir jumbomuz daha var arkadaşlar. Bunlar da yine aynı yuva kardeşleri. Bunu yukarı atacağım. Jumbolar biraz yukarıda dursun. Çok aşağıda durmasınlar. Aslanım benim. Hadi bakayım. Evet. Başka erkek bakalım. Evet. Hah, yakaladım bir erkek de. Bir jumbo daha. Artık jumbo veya İngiliz kırığı. Ama yapısı güzel. Onu yakalayalım. Hoppa, yakaladık. Evet, göstereceğim bir saniye. Evet. Evet, maskesi gayet güzel. Güzel bir maske geliyor. Netlerse inşallah telefon. Heh. Evet, sen de şöyle gel bakalım. Erkekler tüydü arkadaşlar. Eşe atmaya acelem yok. Ee, bir ay, iki ay daha beklerim. Maksat kafese, yuvalığa, kafes ortamına baskın olmalarını istiyorum. O yüzden ben biraz erkenden tekliyorum. Hatta hatırlarsanız şu kuşları da teklemiştim. Şu, şu, şu kuş ve de şu erkeğimizi teklemiştik. Aşağı yukarı bir buçuk, iki, iki ay beklemiştik onları. Yanlarına eşlerini attık. Ve şu anda hepsinde yavru yumurta var o dört takım. Ha bu arada yeni eşlediğimiz takımlarımız da var arkadaşlar. Bakın. Şu takımı yeni eşledik. Dişi kırmızı göz kremiyor. Erkek çift faktör beyaz. Ee, ayrıca şu erkeğin yanına bir diş, kırmızı göz kremiyor attık dişi. Yumurtaları gelmeye başladı bile bakın. Ha, üçüncüyü de yapmış. Ondan sonra e, şuraya bir daha bir takım daha koyduk. Nerede bunlar? İkisi de büyük ihtimalle yuvanın içerisinde bakın. Erkek çıktı. Bakın dişi de yuvanın içinde görüyorsunuz. Ama daha yumurtlamadı mı, yumurtladı mı? Henüz bir yumurta yok. Ama eli kulağındadır. Yumurtlayacak. Ondan sonra başka bir takımımız var. Şöyle göstereyim. Bu takımı satmıştık, hatırlıyorsunuz. Ee, Mor bir spangle ile kırmızı göz bir lutinomuz vardı. Böyle bir takım yaptık buraya. Biraz beyaz fazla oldu, ben farkındayım. Biraz beyaz açık renk biraz fazla ayırmışım. Biraz hata yaptım o konuda. E bir de şöyle bir rainbow kuşumuz da e, bir dişi kuşumuzu beyaz duble faktör bir dişimizi burada da eşledik. Bunlar daha genç. Şu iki takım daha genç. Acelesi yok. E, ama yani genç derken üç buçuk aylığı geçmişler. Yumurtlamalarına gerek yok. Ee, bir buçuk, bir, bir buçuk ay sonra yumurtlayabilir. Sıkıntı değil. Ama erkekler gayet aktif dişilerin üzerinde. Dişi zaten kızgınlaştı mı? Kendini hazır etti, hissetti mi? Yumurtlarlar. Dişiler tüyden çıktı bu arada. Dişten tüyden çıktıkları için ben eşledim. Yani cere renkleri kahverengiyken eşledim. Ee, bekleyip göreceğiz. Evet. Gel gelelim başka bir erkek almaya. Evet. Bize erkek lazım. Evet. Sen erkek misin? Evet. Bir erkek de burada var. Evet, sen gel bakalım. Yok, sen dişi, yanlış kuşu aldım. Evet, gel buraya. Evet, alamadık. Gel buraya işte be. Uğraştırma beni koç. Heh, yakaladık. Evet, bismillah. Oh, bu da güzel bir erkek. Jumbo. Tüyden çıkacak inşallah. Onu da şuraya tekleyelim. Bu da bayağı darbe yemiş. Kuyruk ve kanatlarını kopartmışlar bunu. Kopartmamışlar aslında. Uçlarını tırt etmişler. Tüye de girmiş zaten. Tüyden çıktı mı gayet güzel bir moda erişir. Kaç takım oldu şu anda? Kaç kuş koyduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kuş koyduk. Bakalım başka erkeğimiz var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var fakat ha, şunlar var. Şu var. Şunu alalım. Gel bakayım. Şöyle bir kuşumuz var. İlk tüyünden çıktı. Onu da şuraya atalım. O bu attıklarımızın e, üç tanesi Çekoslovak. E, diğerleri İngiliz kırığı ve Jumbo arkadaşlar. Kaç tane daha atacağız? Bir iki tane daha kuş almamız lazım buradan. Evet, yalnız burada da ufak kuşlar var. Çok da ufaklarını da almak istemiyorum ama e, şöyle biraz gözlemlersek İngilizlerden aslında alabiliriz. Bakalım. Sen dişi misin, erkek misin? Sen erkeksin ama yavrusun. Ee, erkek, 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 erkek.
Arıyoruz. Evet, bir tane bulduk. İngilizlerden bir tane erkek. Kaçma, gel buraya. Kaçma, buraya gel. Şunu görüyor musunuz? Bak şu uçan var ya, şu teldeki. Onu almaya çalışıyorum ama. Allah kaçtı öteki tarafa. Bir daha deneyelim. Evet, yakaladık. Haydi bakalım. Gel koçum. Evet, bu da tüyde bir erkeğimiz. Bunu da tekleyebiliriz. Bu İngiliz kırığı. Bunu aşağı koyalım. Ee, başka bir erkek daha lazım bize. Sen nesin? Sen erkek misin, dişi misin? İngilizlerden almak istiyorum. Onları diğer türlü artık İngilizlerden kızışan dişiler var. Ama biraz daha süre istiyor sanırım onlar. Ee, o bir tane erkek vardı. Kaçırdık onu herhalde. Heh. Aslında uygun bir erkek şu anda sen nesin? Sana da bakmak istiyorum ben. Yok, sen daha yavrusun. Sen dişisin. Sen de daha yavrusun. Sen de daha yavrusun. Yakaladım. Buldum seni. Gel buraya. Evet. Evet. Şöyle bir. Gerçi bu da gerçi tüye girmeye başlamış. Şöyle de bir erkeğimiz var. Onu da en aşağı tekleyelim bakalım. Evet. Isırma elimi. Evet, sırayla bakalım. Jumbo erkeğimiz. Maşallah bu da şov jumbo gibi duruyor. Ama jumbo arkadaşlar. Şöyle bir ee, sarı D F'miz var. Teklediğimiz. Bu zaten İngiliz'in erkeğiydi biliyorsunuz. Parçalı yavrular attığı için bunu aldım. Bu yani on on beş gün içerisinde bunun yanına ilk dişiyi bunun yanına atarım büyük ihtimalle. Çünkü bu hazır, kızgın. Ee, yani direkt yavrulayabilecek bir kuş. Ee, burada bir jumbomuz daha var. Oğlum tüy de tüyden çıktı mı? Bunu jumboların biliyorsunuz arkadaşlar. Tüyle, tüye girmeleri ve tüyden çıkmaları biraz uzun süre alıyor. Ee, hem tek kafeste olduğu için rahat beslenebilir. Salmada biraz rekabet ortamı olduğu için mama yemede, yem yemede, su içmede. Ee, bunların da tüyleri hassas olduğu için biraz darbe yemiş. Bu e, bir aylık sürede gayet kendini toparlar, gayet irileşir. Şurada İngiliz kırığı bir kuşumuz var. Evet.
Maşallah diyelim arkadaşlar. Bunu da buraya tekledik. Evet, bu da İngiliz kırığı sanırım. İngiliz kırığı olması lazım. Evet, İngiliz kırığı bir erkek. Bunun da aşağı yukarı bir ayı falan var. Bir ay sonra bunun da yanına güzel bir dişi atarız. Burada ne var? Jumbo var arkadaşlar. Bir adet Jumbo, İngiliz kırığı da olabilir. Emin değilim. Ama İngiliz kırığı olabilir. Sıkıntı değil. Tüy de yani bu bayağı, bunun yanına da on beş yirmi gün sonra eş atarım. Çünkü salmada bayağı dişileri hareketli ve kur yapıyordu. E bakın kafa tüyleri de gayet oturdu yerine. Şey değil yani. Böyle kafa çizgileri yok. Burada bu erkeğimiz var. Bu bayağı darbe yemiş belli. E bunu da bekleyeceğiz. Bu da jumbo. Buraya gelelim. Bu erkeğimiz genç bir erkeğimiz. Aşağı yukarı iki buçuk üç aylık bir erkek. Kafa çizgileri kayboldu. E, tüye, tüyüne girip çıktı. Ama bir, bir ay daha var gibime geliyor benim. Şuraya gelelim. Burada da İngiliz kırığı bir yavrumuz var. İngiliz e, dişimizin yavrusu. Bundan da bir süre bekleyeceğiz. Evet, burada birkaç tane daha erkeğimiz kaldı ama onlar küçük erkekler. E, dişi sayımız ne durumda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Neyse, dişi anlamında sıkıntımız yok. Ee, yani dişiyle bir ara dişi sayımız azdı. Ama buradan güzel bunlara dişiler gelir. Çünkü biliyorsunuz, e, dur bura niye böyle oldu ya? Allah, dur şunu şöyle takalım. Heh. Şöyle takalım suluğunu. E, nerede o? Şu gri kuşu görüyorsunuz arkadaşlar. Benim Haydar'ım e, öldükten aynı Haydar'ın aynı renginde. Özellikle ama bu dişi Haydar'ın renginde olduğu için e, bunu özellikle damızlık olarak kendime ayırdım. Gayet güzel, hareketli bir kuş. Bakalım, bekleyip görelim. Tahmin ediyorum bir, bir, bu, bir buçuk ay sonra bir on on beş kafes daha alırız. Evet, Biyologun Kuş Evi'nin üretimhanesinden. Evet, yeni kafeslerimizle beraber. Rize'den bütün Türk yurduna selam olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere, videonun sonuna geldik. Ha, e, bunu da hatırlatmakta fayda var. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.